Togi bir dakika. Mesela Togi şanslı mısın?
Yani çok şanslı olduğum da oluyor, şanssız olduğum da oluyor.
Bak mesela benim kutu savaşlarında bu zamana kadar şanslı olduğum bir video olmadı. Selamlar hanımlar beyler. Bugün yeni bir konseptteyiz. Gel versus konseptindeyiz. Ben size bunu daha önce yapacağımı söylemiştim. Bu kutu açmada artık server temizleme misyonumu tek başıma yapamıyorum. Yanıma artık YouTube'dan böyle sizin biliyorsunuz yorumlarda ilk Oyun Bros seçtiniz. Sonra Rusher ve Dora vardı. Onlar da yavaş yavaş katılacaklar ama ben size hemen önceden bilmeyenler için anlatayım. Bu bir kutu açma yarışması. Ama tek kural kötü açan kazanır. Benim önceki videolarımı izleyenler, yani şu anıyı hepiniz hatırlıyorsunuz. Praetorian Fiddlesticks, Botan'ın kralı Darius ve Bölüm Sönü canavarı Veigar birleştirdim. Ne çıktı? Gri sakal Veigar.
Ne çıktı? <laughs>
<laughs> Abi böyle bir şansla versus atacaksın biraz sonra. Şimdi Togi yanımızda. Hoş geldin Togi.
Hoş bulduk kanka.
Hem şimdi biz yayından önce... Aa bir dakika Togi, şu an bir zaman karmaşası var. Arkadaşlar ben size şimdi buradan duyurayım. Hafta sonu da çok, Togi ile çok güzel bir talk show çektik. Onun videosu gelecek. Biz şu an o videoyu çektikten sonra Nono Live'da Togi'nin yayınındayız. Siz şu an zaten linki görüyorsunuz. O da hafta içi yayın yapıyor. Onun da kanalına gidebilirsiniz. Şimdi de ikinci konsept olarak bu kutu açmayı çekiyor olacağız. Siz aynı gün Togi'de de bizim birlikte Fiddle'la duo girdiğimiz bir video izleyeceksiniz. Oraya da bakmayı unutmayın. Konsepti açıklıyorum. Biz on adet, on bir adet yeni çıkan kürelerden aldık. Şu an ismini bile hatırlamıyorum. Bakayım ismine. Zihin, Zihin Harekatı iki bin yirmi küresi.
Neydi lan bu? Aynen.
Hem siz yeni kutulardan neler çıkıyormuş kürelerden onlara bakarsınız. Hem de biz de Togi'mizde V S'mizi atarız. Yorumlara ismini yazan on kişiye dört yüz R P verecek kaybedecek olan. Ve çok basit bir kuralımız var.
Aynen.
Kötü açan kazanır arkadaş. Bu kadar. Çok fazla detaya inmeye gerek yok. Bir an önce başlayalım. Keyifli seyirler şimdiden. Başlayayım mı?
İlk sen başla.
<laughs> Peki tamam. Açtım.
Ne çıktı?
Pulsefire Twisted Fate.
Kaç değeri ne onun, mavi mi?
Mavi mavi destansı.
Mavi. Güzel. bin üç yüz elli ile başladım. Bu iyi. Ben kötü bir şey. Hadi. Ah. Ben de mavi açtım. Yeraltı avcısı Wukong açtım. Eşitiz şu an.
Nedeni de şu bu arada, onu da söyleyeyim. Çünkü bu kürelerden zaten zannedersem bin üç yüz elliden aşağısı çıkmıyor. Galiba öyle.
iki yüz elli lan çok ucuz küre bunlar. Çok ucuzdan ucuz skin de çıkıyor. Bir açalım bakalım ne olacak, görürüz yani.
O zaman açalım açalım, basıyorum. Bastım. Doğru. Togi çıkıyormuş Togi.
<laughs> Ya tüh be.
<laughs> Işık Boğan Kartus.
<laughs> Kaç ne, ne onun değeri ne?
Hiçbir fikrim yok. Çok böyle dört yüz elli gibi duruyor ama e, onu kontrol ederiz.
U- umarım değildir.
Bak bakayım sen, sen de küreli müreli.
Tamam.
Bak aç bakayım.
Açtım bir tane. Evet, bana da ucuz geldi. Kaleci Blitzcrank geldi bana da. Kaleci Blitzcrank beş yüz yirmi R P'ymiş. Bir saniye kardeşim dur.
Tamam sen benimkine de bak. Işık Boğan Kartus ne kadarmış?
dokuz yüz yetmiş beş.
Ayda tamam tamam bir sıfır. bir sıfır sen öndesin.
bir sıfır öndeyim şu anda. Hadi bakalım.
Okey okey. Ya var ya bak şimdi işin sonunda bir şey kazanacağım ya.
Buyurun açınız. Heh.
İyi açmaya başlarım ama bir dakika ben güveniyorum ya şansıma. Basıyorum.
Açtım abi.
Ne geldi?
Yenilmez Varus.
Yenilmez Varus. Ben de açıyorum. Ya jeton düşmanı Malzahar geldi. Mavi skin bu. Yenilmez ne? Mavi değil değil mi?
Aa, tamam. Değil değil. bir bir.
bir bir oldu o zaman.
Yenilmez hatıra içerik. Tamam. Devam ediyorum.
Buyurun.
Pofuduk Timo. Allah kahretsin, tipe bak ya. Neyse artık <laughs> seviniyorum sonuç olarak. Değersiz bir şey.
Umarım kötü çıkar. Umarım kötü çıkar. Ya yapma bunu ya.
Hadi bakalım.
Metal Krallıkları Garen çıktı. Mavi skin. Hiç hoş değil.
Gayet güzel. iki bir. Devam ediyoruz. Açtım. Allah'ım ya Rabbim, bak şu an cinnet geçirmem lazım.
Niye?
Şimşek Santrafor Ezreal.
E daha daha ne istiyorsun? Kötü skin çıkmış işte. Hadi.
Tamam ama ya seninle yarışma yapmıyor olsaydık?
Aa. Pofuduk Fizz çıktı bana da. Bu arada chatten bizden daha akıllı insanlar var.
Bir dakika.
Mouse'la üstüne götür, R P'si zaten gözüküyor dediler. Hextech kısmında.
Ne? Aa.
Gördün mü? Kaç paraymış o?
Gerçekten dokuz bin I Q. Bir dakika hemen bakıyorum.
Bu dokuz yüz yetmiş beş benim Pofuduk Fizz.
beş. Benimki beş yüz yirmi.
Enflasyondan kaybettik. Benim skin yeni olduğu için daha pahalı. Resmen enflasyondan gitti. iki bir mi öndesin şu an? üç, üç bir öndesin şu an.
üç bir öndeyim şu an. üç bir öndeyim.
Of.
De, de altı kutumuz kaldı.
Ben ilk ben açacağım. İlk ben açacağım. İlk ben açacağım.
Tamam tamam okey, iki tane. Tamam.
Ya Kuçu Korki mavi skin. Böyle skin mi varmış ya?
Mavi skin. Basıyorum hemen. Donmuş dehşet Nocturne. Hiçbir maviliği, hiçbir şeyi yok.
O bir de beş yüz R P. Sen ne bu şanssızlık kardeşim, ne bu ya?
Aa, aa bir dakika.
<laughs>
dokuz yüz yetmiş beş R P'ymiş.
dokuz yüz yetmiş beş mi? Benimki aynen bin üç yüz elli benim.
Seninki bin üç yüz elli değil mi? Tamam, sonuç olarak benim şansıma yine laf edemezsin.
İnanılmaz ya.
<laughs> Aç Togi, bekliyorum.
Kötü kötü skinler çıkartıyor ya. Hah, Savaş Bey'i Malzahar.
Bakın.
Mavi değil. Buyurun.
Savaş Bey'i basıyorum. Allah, ruh avcısı Kayn çıktı. Tamam, bu sende. dört iki mi?
Kaç oldu?
dört iki.
Dur.
dört iki galiba.
E, aynen dört iki dört iki dört iki.
dört iki dört iki.
Açıyorum.
Devam ediyorum. Ha sen mi açıyorsun? Aç, tamam.
Açtım, mavi geldi. Yıldız muhafızı canla.
Devam ediyorum.
Hadi. Kırmızı.
Ne?
Ne? Kırmızı mı?
Manati Manati Nami diye bir kostüm geldi. Hayır, kırmızı hiçbir şey yok.
Hiç.
Ee, ve ama bir dakika, bunu berabere sayabiliriz çünkü devamında cevher geldi.
<laughs> İnanılmaz ya. Ha tamam, o zaman berabere. Tamam.
Tamam, hala hala dört iki.
C. dört iki şu an kazanma şansım var.
Ben sana... Evet, hepsini de kazanırsan beni geçiyorsun.
İlk sen açar mısın ya?
Hemen açıyorum. Memur Trundle çıktı Togi. Bok gibi kostüm.
<laughs> Yani ne bu kardeşim? Nasıl bir şans? Daha şanssız olabiliyor musun yani? Onun avradını.
Ben diyorum Türkiye'de yok.
<laughs> Bana da Galaksi Katili Z çıktı.
<laughs> Ne çıktı?
Kırmızı Legendary geldi. <laughs>
Hayda. <laughs>
Ben bir tık şanslıyım galiba ya. Ben şanssız bilirdim kendimi de.
Şu an kaç oldu? beş. Ben, ben kendim bak şimdi bir tane bir tane normal açıyorum.
beş iki şu an.
Bu beş iki şu an. Dur bir dakika.
Abi dedim ki eğer bundan kostüm çıkarsa seni kazanmış sayacağım dedim. Normal Hextech kutusu açtım. Nami çıktı.
<laughs>
<laughs> Anladın mı? O kadar şanssızım yani.
Dur ben ben de dur dur dur.
Açıyorum hemen bir tane daha. Sen mi açacaksın ben mi açayım?
Bir tane Hextech, Hextech anahtarı açacağım.
Tamam.
Dursana, Hextech açacağım kötü.
Tamam.
Biraz biraz oradan şey olsun, şansımın içine edeyim ya. Bakayım.
Ne çıktı?
Buradan da balıkçı Fizz çıktı. Skin çıkıyor birader. Ben mi açayım sen mi? Sen aç hadi, sen aç.
Görmüş olduğunuz üzere bir şey değişmiyor Togi yani.
Evet.
Basıyorum. Bastım. Dino Nar. Ne mavi ne şey. Normal bir şey.
<laughs> İşte sen skin falan kutu falan açma birader, bu ne?
<laughs>
Gerçi bana da kumların muhafızı Rammus geldi bu sefer de. Dur bakayım.
Bir bakalım.
Bu dokuz yüz yetmiş beş.
Benimki de benimki de dokuz yüz yetmiş beş.
Burada beraberiz. İlk ben açıyorum.
O zaman hala berabere. Aç, bekliyorum.
Açtım. Mavi geldi ya. Yıldız muhafızı Syndra.
Basıyorum. Allah'ım yine ruh avcısı Kayn geldi. Bu da mavi.
Ne oldu şimdi?
Yani beş ikide kaldık.
beş iki mi?
Togi bak istersen bir de çıktıkları çıkanları dönüştürelim.
Olur olur. Bana uyar bu arada.
Bir, bir dakika, benim memur Trundle'ım yok varmış, tamam. Hemen dönüştürüyorum. Önce sen mi dönüştüreceksin ben mi dönüştüreyim?
Ee, şimdi işaretliyorum. Çıkanlardan üç tane mavi skin yerleştirdim. Sen dönüştür ilk.
Bastım. Bekliyorum. Oy! Sonsuz karanlık Mordekaiser çıktı. Kostüm çok güzel. Yani, ama bin üç yüz elli yani.
Ben bakıyorum.
Bak hemen.
Aha, turuncu öz. Galaktik Renekton. Bak burada kaybettim. Mavi bile değil bu.
Ben mi kaybettim?
Ben kaybettim burada. Ya ben kazandım daha doğrusu. Bende daha düşük.
Ha sen kazandın. Tamam. O zaman beş üç.
Aynen. Dur bakayım. Başka başka ne açtık? Kaleci Blitzcrank, Garen. Hmm, hı.
Bakayım.
Ama Zed'i de pat... Kırmızı Zed'i patlatayım mı ya? Kırmızı Zed'i patlatmayayım. İçim gider vallahi.
Kırmızı dedi, kırmızı dedi. Patlatma, patlatma.
Tamam.
Sen kırmızı zed patlatırsan ben de kapı bekçisi Galio patlatırım. Ama benim de içim gider.
Tamam lan, bundan çıkan sonuçta eğer benimki daha düşük olursa patlatıyorum kırmızı Zed'i. Hesabımda da yokmuş bak, açabileceğim <laughs> Legendary'i patlatacağım. Açıyorum ben bu üçlüyü.
<laughs> Bak, aç bakayım.
Kış mucizesi Neko mavi.
Bastım. I G Rakan mavi. Hala beş üç.
Ve patlatıyorum lan Zed'i. Galaksi katili Zed.
Pat, bir dakika, onu mu patlatıyorsun?
Aynen.
Daha, daha kostümler yok mu bizde?
Dur bakayım.
Çünkü, çünkü bende daha var. Sende olması lazım.
Ben mouse, ha, mouse'la üstünden geçmişim yanlışlıkla. Birini buldum şu an. Bir tane de hangisiydi?
Tamam.
Ha, Pofuduk Fizz, tamam. Vallahi Legendary'yi koydum bak. Galaksi katili hesabıma yükleyebileceğim bir Legendary'yi koydum şu anda buraya.
Koydun mu Legendary'yi? O zaman ben de Leg-, ben de kapı bekçisi Galio'yu koydum.
Hadi bakalım.
Basıyor muyuz? Yapıyor muyuz bunu gerçekten?
Aynı anda basalım. üç, iki, bir.
üç, iki, bir, go.
Bas.
Aha kötü çıktı, kötü çıktı sana.
Mecha Kha'Zix.
Benimki Kazanova Galio. Dur benimki daha ucuz galiba. Aha hesaba yüklendi.
Benimki bin üç yüz elli.
Ha iyi iyi beş dört beş dört. Başka var mı skin çıkarttığımız? Dur bakayım.
Var var. Abi gerçekten Mecha Kha'Zix mi çıktı ya? Ulan kapı bekçisi Galio'yu çok... Biz niye böyle bir şey yaptık ki durduk yere? Gaza geldik durduk, çok gereksiz bir gazdı yani bu.
Vallahi bak. Hesabıma çok güzel yükleyebileceğim bir skin yaktım az önce gerçekten.
<laughs> Allah kahretsin.
Dur bakayım.
Aga be. Ya bir de ben bunu yani neyse. beş dört. Şu an ya beraberlik ya da ben kazandım.
Ha dur o zaman. Dur bakayım tamam. üç tane mavi skin koydum. Hadi lan şans. Basıyorum. Bas.
Bas, bekliyorum.
Tım. Hadi lan. Kötü çık, kötü çık. Hextech sandığı. Zebani Galio mavi skin geldi ya. Çok da güzel skinmiş bu arada. Bekliyorum.
Bastım.
Kırmızı.
Uzay seni verir Sora ve mavi. Ve sen de mavi çıkarttın ama Hextech sandığımı aldın.
Evet. Ben mi öndeyim?
Çünkü sen daha iyi çıkardın. <laughs>
İnanılmaz ya. Gerçekten yani. <laughs>
İşte bu böyle bir program. Şanslı olanın kendisini üzüntülü hissettiği bir program. Anladınız mı?
Ulan güzelim Zed'i yaktım sırf bu yüzden ya. Dur Hextech'i de açayım bari.
Ya ben ben kaç programdır kapı bekçisi Galio'yu çevirmiyordum. Çok orada orada çok gaza geldik. Gerçekten çok gereksiz gaza geldik orada Togi. <laughs> Gerek yoktu böyle şeylere.
Güzelim Zed'i yaktım ya. Püh böyle işin içine vallahi.
Yani on tane dört yüz R P o zaman sen yorumlarda hediye ediyorsun Togi.
Evet. Ben yorumlarda hediye. Ben sen videoyu attığında seni <laughs> hatta ikimiz aynı anda video atacaksak senin videonun yorumuna yayınladığın anda beş tane, benim videomun yorumuna beş tane aynı anda ikisine de yazayım ben. Sen de sabitle.
Çok mantıklı bak. Duydunuz. Video yayınlandığı anda hızlı olan kazanır mantığı.
Evet.
İkimiz aynı anda aynı gün video yayınlayacağız. beş onda beş bende. Girin oradan hemen sallayın yorumlarınızı. Ya da eğer sonradan karar verirsek siz sihirdar isminizi ne olur ne olmaz yazın yorumlara.
Ha.
Biz de gönderebiliriz.
Bu arada şey çekiliş yapalım diyorsan çekiliş yapalım. Yorumdan çekiliş de yapabiliriz. Bana o da uyar yani.
Yani ne yapalım biliyor musun? Ben, bence yorumdan çekiliş yapalım çünkü o zaman diyecekler ki e, bize aynı anda bildirim gelmedi. Şöyle oldu, böyle oldu.
He, mantıklı.
O yüzden eşitlik olsun diye çekiliş yapalım.
Tamam. O zaman hadi çekiliş yapalım. Videoların altına senin videoda beş, benim videoda beş, videoların altında sihirdar isimlerini yazsınlar.
Aynen yazsınlar. O akşam da Instagram'dan açıklıyoruz. Bakın şu an benim Instagram'ımı ve Togi'nin Instagram'ını görüyorsunuz.
Evet.
Takip edin ulan. beş bedava bedava izliyorsunuz. Bir Instagram'ımda üç defa Instagram çalındı. Artık burayı bir şey yaparsınız. Size çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. O zaman Togi katıldığın için çok teşekkürler.
Dolduralım Instagram'ı. Ben teşekkür ettim.
Yani kusura bakma şanslısın diye kendini sana kötü hissettirdik ama. Yani <laughs> birazcık <laughs> beni anlıyorsundur umarım.
<laughs> Yani o kadar kötü bir his ki bak yani bir şeyler kazanıyorum ama mutlu olamıyorum falan. Bari mutlu olayım ya. Onu da o da olmadı yani. Çok kötüydü.
Olur olur böyle şey. İşte bir, yani sen kutu açma videolarımı izlersen beni daha iyi anlayacaksın. <laughs> O zaman hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi canlı yayında Togi'yi takip etmeyi unutmayın. Hafta sonunda talk show'u kaçırmayın. Çok güzel bir içerik geliyor. Aynı gün, aynı saat Togi'nin kanalında da içerik var. İyi bakın kendinize.
Aynen öyle.
Görüşmek üzere.